Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Gazali rahmetullahi kendisine nasihat İslam bir talebesine yazdığı Eyyühel Veled adlı eserden Hakikat Yolcusuna Düşen Görevler bölümünü okuyoruz. Böyle bir mürşidi bulan ve onun tarafından kabul edilen kimseye müjdeler olsun. Bir önceki mektupta bir mürşide tabi olmak gerektiğini söylemişti. Böyle bir mürşidi bulan kimse zahiren ve batınen ona hürmet etmelidir. Yani onu hem hareketleriyle, davranışlarıyla hürmet edecek hem de kalpten sevecek, hürmet edecek. Zahiren hürmet derken onunla tartışmaması, hatalı olduğunu düşünse bile her konuda ona karşı çıkmamasını kastediyoruz. Öyle hemen bir konuşma yapmamalı. İyi düşünmeli. Ani davranmamalı. Çünkü bir başka insana bile hemen bir şey söylersin. Belki bir şey yanlış anlamışsındır. Veya o yanlış yapıyordur, hemen arkasından düzeltir. Sen bunu mürşidin yaparsan çok büyük bir yanlış yapmış olursun. O yüzden çok temkinli olmasın. Namaz vakitleri haricinde önüne seccade sermelidir. Bunu sadece namaz vakitlerini yapmalı, namaz bitince seccadesini kaldırmalıdır. Yani ona hürmet etmeli, hizmet etmeli. Onun huzurunda çokça nafile namaz kılmamalıdır. Yani şeyhin yanında şeyhten takvaymış gibi davranmamalısın. Gücün yettiği kadar şeyhinin emrettiği şeyleri yapmaya gayret göstermelidir. Bu neden? Bu seni disiplin eder, terbiye eder. Diğer şeylerde, yani ibadetlerde de şeyhe uymanı kolaylaştırır. Zahirde dinleyip kabul ettiği şeyleri iç aleminde de kabul etmeli. Fiili ve sözüyle inkar gitmemelidir. Yani münafık gibi olmamalıdır. Ben gördüm bunu, tanıdım. Bir tarikata mensup. Ama şeyhi için ya buna uyuyoruz ama niye uyuyoruz diyor. Ya anlayamadım yani. Ve yaşı da var bayağı. Yıllardır da abi. Ya niye yapıyorsun sen? Niye duruyorsun orada? Çok ilginç. Nifaktan korkarak böyle bir durumdan sakınmalıdır. Eğer buna güç yetiremiyorsa içiyle dışı bir olana kadar mürşidin yanından ayrılmalı. Kötü kişilerle de arkadaşlık etmekten sakınmalıdır ki insanların ve şeytan cinlerin üzerindeki tesiri azalsın. Yani kötü arkadaşlar ve kötü ortam insani hatalar sana sirayet eder. Bir de senin aklındaki o kötü düşünce seni kötü yönlendirir, iyice iş çığırından çıkar. Orada durursan hem daha çok zararın artar, hem de orada birilerinin aklını karıştırır, daha büyük zararın büyümesine sebep olursun.
Bunu kalbinin ıslah olması ve şeytani lekenin üzerinden kalkması için yapmalıdır. Ve o her halükarda fakirliği zenginliğe tercih etmelidir. Velhamdülillah Rabbil Alemin.